Portalınıza merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün
Bugün Geçit 2 oynuyoruz. Geçit.
geçide bugün <laughs> ne Valve'ın ne olarak çevirebilirsin abi? Vana'nın en iyi oyunlarından biri olan Geçit 2 oynuyoruz.
Vana'nın Geçit 2 oynuyor olacağız.
Orange, please observe your partner's favorite
Gördüğünüz gibi Blue Engineer olan Çınar burada Blue karakterini oynuyor. Ben de Red Engineer olarak turuncu adamı oynuyorum.
Orange, please choose your ping tool to element from the periodic table.
Çünkü Red'e en çok benzeyen renk bu şu an. Period ne söyledin abi?
Periodic Table'daki en sevdiğin elementi seçiyorsun sonra.
Kanka bir seçenek bak. Sence hangisi Çınar? Tahmin et. Beni hani birkaç seçenek var, anlıyor musun?
<laughs> Benim aklımda bir tane var abi hangisi olacağını.
Hani bu şeyle hani bak yani çoğu insan böyle yazan şeye bak yazıya bakar, harflere bakar, anlıyor musun?
Ben anladım anladım abi.
<laughs>
Okay. Blue, please observe your partner's interesting choice.
Interesting choice. Bunun nesi interesting 31'in? Çok interesting bir şey değil. Her gün yapıyorum yani.
Your ping tool allows you to
Bu mu abi, böyle mi başlayalım?
Böyle başlıyoruz bu arada.
indicate to your partner where you would like them to place their portal. For the sake of this test, I will
Çınar bana bak. Easy. Oo.
Helal lan helal lan.
Blue, please indicate where you would like me to place your two portals.
Bu arada manyak eğlenceli. Ben bunu videodan sonra oynarım. Nasıl pingliyorduk lan?
Blue is going to acquire a portal device.
Q ile mi?
Beyler.
I can only place a portal on a white portalable surface.
Abi Ozan hadi ama.
Nasıl yapacağım abi bilmiyorum.
<laughs> Ya şuna ping diyeceksin, şunu pingle.
Emin misin?
Evet, onu pingle, yanındaki duvarı pingle abi.
Oh!
Orange now has a portal device.
Bu ne lan benimki? Benimki red gerçekten. Red Engineer'ın red'i.
Two self-contained portals.
Oh. Oh.
Please test your device by portaling the red edge.
Oh. Kafamı karıştıran oyun. Oh.
Calibrating Blue's weight.
Blue. Blue. Leymah Blue.
Bu oha ya.
Two-Port'ta göstereceğim sana gününü.
Oha ya, neler diyor ya.
Bu arada arkadaşlar Warhammer videosu için bekleyen varsa hala gelmeyecek. Biz oyunu oynamaktan o kadar zevk alıyoruz ki videosunu çekmeyeceğiz abi.
Var <laughs> Voleybol videosu an gelmeyecek, haberiniz olsun. Yürü yürü. Yürü yürü.
Nereye yürüyorum? Ha, tuşa sen basıyorsun. Tamam gel ben de basıyorum. Ben de basıyorum gel.
Aynen aynen. <laughs> Ben de basıyorum.
Basıyorum abi, basıyorum abi.
Ben de basıyorum. Ben de basıyorum.
Basıyorum.
Calibrating Orange's weight. No variances detected.
Oo bak ben sana yol açtım bak.
Your timetable is invaluable for communicating specific locations to your partner.
Buradan girip buradan çıkabiliyorum. Dur sen kapa onu.
Üstüne atabiliyorsun.
Üstüne atabiliyor muyum? Aa bak seni kurtardım.
Vay be vay be.
Vay be. Manyak oyun bu arada lan, biliyor musun?
Ben bu ilk kısmı hiç oynamamıştım bu arada.
Ben ilk defa oynuyorum lan oyunu.
Oğlum sen de çok abartmışsın ama kanka. Neyle alıyorduk onu?
Eyle.
Ha doğru.
Yoksa bunun da mı videosunu çekmeyip oynuyoruz abi?
No variances detected.
<laughs>
Did you know humans frown on weight variances?
Bok!
If you want to upset a human, just say their weight variance is above or below the norm.
Bu ne abi, obez olduğunu söyleyince...
Ha zıplayıp hava... Gel gel şu havada alman lazım şunu şöyle yap.
Dur. Alt yazıyı açmam lazım. Bekleyeceksin.
Ya hadi hadi hadi.
Dikkatimi dağıtma. Geldim tamam. Ne yapmam gerekiyor?
Şuraya gel top şey tut.
Buraya mı geliyorum? Ölüyorum. Ölüyorum.
Abi o.
<laughs>
You can't die.
<laughs>
They will just reassemble you.
Abi beni yeniden niye... Nice. Buradan sana vereceğim.
Öyle mi?
Evet evet arkadaşlık.
O sen orada ama.
Sen de bana geri vereceksin abi.
<laughs>
Ona kutuya sokacağız.
Vay be vay be.
Buradan senin buradan vurman gerekiyor şuraya herhalde. Çınar. O da mantıklı. Aşağı indirsene abi. Oo portal anı. Güzel abi. Kuş.
Finally. I had almost given up hope of ever testing again. You are the first robots to pass calibration.
O gerçekten mi? İnanılmaz.
Stop it.
Yes sir.
Human discourse was not a reason to behave like that.
Ne?
Let's continue
Neydi? Ha.
Beşlik.
testing.
Yes sir. GLaDOS götümü yesin. Ne yapıyorsun?
Ha. <laughs>
Kafamı çaldın, bu ne?
Interesting.
Oo.
<laughs>
Surprise me more as if you never did that again.
Nasıl yaptın abi onu?
Söylemeyeceğim, söylemeyeceğim.
Nasıl yaptın? Değişik adam ya.
<laughs>
Ne oluyor? Beni dızlıyorlar mı? Ne oluyor?
Hızlanıyoruz abi.
Bunun lore'u var mı peki Çınar? Bu ikisiyle oynadığımız zaman. Lore var mı yoksa endless bir sürü bir sürü seviyem var sadece?
Yo, şey var. Seviyeler var.
Lore var mı peki? Hikaye var mı?
Hikaye var sanırım ya. CD topluyoruz adam için. Ben bilerek yapmadım.
Nasıl yapıyorsun ya?
Bilerek yapmadım bile bu sefer.
I don't like it.
<laughs>
I want you to stop. Maybe I shouldn't send you outside of the official testing courses. You are picking up some bad humans.
Ha, görebiliyorum.
You can trust me.
<laughs>
Humans only have one good trait.
Yani portalın şeyi manyaktı bence. Yani campaign'i manyaktı yani. İyi ben gidiyorum abi, hoşça kal. Ha bak çıkış kapısındayım. Çıkış kapısından çıkıp gidiyorum. Çınar hoşça kal. Elveda. Elveda.
Gel ya, gel şuraya ya.
Gittim abi gittim.
Yapmadın bile o levelleri daha önce.
Kütle ve ivme. Lütfen bir görevi seçin. Sonra montaj odalarına ilerleyin.
Gel geri gel, geri gel.
Parkur 2, parkur 5 falan.
Geri gel.
Niye niye?
Birden başlamalıyız.
Ben kaça gittim ki? 2'ye gitmişim. Ha bu şey gibi. Burası hub gibi, burada bir şeyler başlatıyoruz.
Evet, hub burası.
1. Let's go. Porno.
İlk leveli tamamen bitirir miyiz sence? Uzun video olur biraz ama yapabiliriz.
Yapabiliriz, yapabiliriz. Biz zaten zeki, IQ'su yüksek olan adamlarız ya, o yüzden mühendis olduk. O yüzden çabucak yapabiliriz Çınar.
O yüzden mühendis olduk. <laughs>
Hello again.
Hello again, GLaDOS, patatos.
It was originally created for humans.
Patatos.
It emphasizes teamwork. Unlike us, humans need to be taught teamwork.
Ha, sen nasıl geldin buraya pis adam? Ha taba bastım da direkt senin görüşünü kullanabiliyorum orada.
Oğlum ne kadar ileriden bir oyun ya bu. Oraya bir tane portal aç, buraya bir tane aç bir de.
Gel. Oğlum oyun çok iyi gerçekten ya. Taba basarak senin ne yaptığını görebiliyorum ya. Manyak mı?
Basılı tut.
Yes, I see you, and no, I don't care.
Gule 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 gule.
Tamam.
Fuck you.
Geç abi.
Bu ne bir şey yok abi burada.
Geç geç.
Geri mi geçeyim?
O geri değil orası abi, ileri orası.
Burası ileri mi?
Abi portaldan değil oğlum, kapıdan.
Ha. <laughs> Taba basarak bana anlatmayı deneyebilir misin herhalde?
Hadi portalı aç şimdi duvara.
5 collaboration points.
Herhalde çok zeki olmayan adamlar için yapmışlar bu tabı falan, anlıyor musun?
Excellent. Although great science is always the result of collaboration.
Evet abi gel.
Keep in mind, like Albert Einstein and his cousin Terry, history will only remember one of you.
Böyle olmuyor mu? Bilirim sana. Git lan, benim odam orası. Hayır.
Hayır.
Ulan o kadar o kadar anısı var ki bu oyun. Var ya, muhteşem bir oyun, yemin ediyorum ya.
Valla benim için bir anısı yok ama güzel oyun yani. Valve'ın oyunları güzel çoğu zaman. Bu da güzel bir oyun.
Ben favori oyunlarıma koyarım bu arada.
Adamların bak ama bak şunu söyleyeyim.
You know
Adamların oyunları zamansız gerçekten ya.
the winner is the one who scores
Hani başka bir şirketin bu zamanda çıkan bir oyununu
Gerçekten zaman.
the Most winners do.
oynasan eğlenmezsin. Ya da keyif almazsın.
5 science collaboration points.
Vay be, takım arkadaşlığı. Arkadaşlığı takım. Evet abi. <laughs> Ben ne yapayım?
Yanlış. Yanlış halde bir şey yap.
Bir daha mı açayım kapıyı?
Bir daha aç. Bir daha aç.
Açtım.
Tamam, geldi şimdi.
<laughs> Öldüm abi.
Nasıl, ne üstünden mi yürümeye çalışıyorsun? Portal var, portal.
All assembled again.
Portala gerek yok abi. Geliyordum işte.
Ya aa!
Oh! <laughs> Açtım açtım, bir daha açtım.
Gel.
Sen nasıl beni dövüyorsun ya?
O sürpriz artık. Artık sürpriz o.
Ben gidiyorum buradan.
İki tane düğme var basmamız gereken. İkisine de basacağız. Sen oradaki ikisine bas, ben buradaki ikisine basacağım.
Aşağıda da mı var? Evet. Tamam.
3, 2, 1.
Oldu mu?
Oldu bak, topumuz var.
Oy, topa bak.
Really work together as a team, thanks to the one of you who appears to be doing all of the work.
Kesin anne, nasıl yapıyorsun bunu? Nasıl yapıyorsun?
<laughs>
Al. Ben de yapmak istiyorum.
Sürpriz, sürpriz.
Aa, şu an bakıyorum ayarlardan.
Oh oh, parçalarıma da ayrıldım. Hı hı.
Hmm. Peabody.
Şimdiki partnerimiz Human Bird.
These tests are potentially lethal when communication, teamwork, and mutual respect are not employed at all times.
Hmm.
Naturally, this will pose an interesting challenge for one of you, given the other's performance so far.
Gel, bana diyor, bana diyor.
Benden bahsediyor.
Gel.
Benden bahsediyor.
Aa, ses açtın, sesi açtın.
Evet biliyorum biliyorum. Aha, kimden bahsediyor lan şimdi?
Oh, oh, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim.
Al lan al lan. Al lan.
<laughs> Özür dilerim, özür dilerim.
<laughs> Kimden bahsediyor şimdi söyle. <laughs> Silahlıyım. Tehlikeliyim.
Tamam gel portalı aç ya, ne olur ne olur.
Tamam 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 tamam, Barış. Ha bu arada şunun iki tarafında da sen varsın abi.
Portal açacağım.
<laughs> Hayır hayır hayır.
<laughs> Portal aç.
<laughs> Nereye açıyorum ki?
Portal aç.
Şurada, şuraya açıyorum işte. Aa, manyağız oğlum.
Biz neyiz ya? Portal ustası mıyız ya? Portal 2 ustası mıyız?
Sırrek.
Did you know we originally used these cameras to capture moments of intense pain and agony in test subjects?
Vallahi mı?
Şeyler var.
If the subject survived the
Düğmeye bassana.
Oh.
test, we let them purchase the pictures for $5. What are you doing? You monster. They're one of us. I'm kidding.
Oh.
Destroying them is part of the test. They are no more important to you.
Yes boy.
Al, al bunu al. Al. Oo, ayıp.
Bulmuş ya. Ha. Hayır, bu kadar basit değil sanırım.
Gayet basit aslında. Şunu şöyle atacağım. Ah, manyağız, manyağız oğlum.
Dur dur, ilk önce şey yapacağız.
Makinasyon makinesiyiz.
Yok, şuna da buraya at, bak buraya at. Yukarı.
Harikayız. Space'le zıplıyormuşuz. Zıplamaya gerek yok ki.
Yapma.
Dümdüz yürüyerek çıktım ben.
It would compromise the test to divulge individual scores. However, I can tell you that at least one of you is doing very, very well.
Al bunu.
Al bunu.
The next test chamber.
Ah ah. Her yani <laughs> peki neden Portal 3 çıkmıyor yani?
Ah ah. O niye Half-Life hiç çıkmıyor abi?
Niye Half-Life 3 çıkmıyor? Hayır. Adamların yapacak parası falan da yok değil. Adamların parası var, bütçesi var,
I don't know what you
No, ne yapıyoruz lan?
takımı var yapacak oyunu.
I want you to stop.
Deadlock yapıyorlar abi işte.
LoL yapıyorlar abi. LoL, LoL artı CS yapıyor adamlar.
4 with one of you handling challenges, and the other humorously waddle into action should the test subject
Tüm başarılı şeyleri birleştiriyorlar. Greedy, greedy Valve işte.
Gel abi.
win an eating contest.
Portala.
Oh, neredeyim lan ben? <laughs> Burası benim artık.
Tamam bekle, ben düğmelerle seni şey yapacağım şimdi.
Gitti mi? Ben yokum artık. Aşağı mı?
Yo, ileri ileri. Lan yanlış yer.
Ha, bir daha bas. Taba basıp beni yönlendirsene abi. Ha, ben taba basınca senin ne yaptığını direkt görebiliyorum lan manyak.
Ben görüyorum burada. Portal orada dursun. Aşağı atla. Sen zıpla, yanından yürüyorsun. Tamam. Hop.
Blue just taught orange a valuable lesson in trust.
<laughs> Suikast.
For that, Blue Receives 14 science collaboration points.
Abi bana sen de bir aldığın puanları beni öldürerek.
O 10, 14 Science Collaboration puanı sapla abi sapla. Geç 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 abi.
<laughs> Allah Allah. İbiş.
Yürü yürü yürü. Şöyle.
Bayağı öldürdün abi beni. Bak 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 yaptığın hareketlere bak.
Oh, my bad ya.
Orange isn't a human. The lesson on trust only needs to be taught once. Blue is penalized one science collaboration point.
Al abi, cezalandırıldım beni çok öldürdüğün için. Defa ders sadece bir kere alması yeter dedi. Sen gir abi içeri.
Hadi ben gireyim abi. Oh, çok korkunç bir şeymiş.
Buna basıyorum. Böyle oluyor. Buna basıyorum.
Hayır hayır. Yukarı çıkar beni.
Al abi, dersi kim alacak?
Yukarı <laughs> ders kim alacak? Abi yukarı çıkar beni. Beni yukarı çıkar.
<laughs>
<laughs> Ne olur asansöre binmek istemiyorum. Aa ben şuraya portal... Onu geri kaldırsana. Tamam.
Manyağız oğlum.
Tamam. Dikkat et, dikkat, yavaş ol, yavaş ol. Yavaş ol.
<laughs> Orada kal abi.
Yukarı yapma. Yukarı yapma. Aşağı yap, aşağı yap. Yukarı yaparsın.
Yukarı mı yapayım? Hangisi hangisiydi?
<laughs> Hangisi hangisi?
Hangisi hangisiydi Çınar?
<laughs> Oh!
Bu muydu? Bu muydu? Bu muydu?
Öldür öldür.
Bak senin oradan bakınca bu aşağıyı gösteriyor abi. Demek ki bu abi.
Evet, evet.
<laughs>
Oh. Yapma. Tamam, iyi iyi.
O kutuyu bir at, o kutuyu buraya verip bir ölsene. GLaDOS ne diyecek çok merak ediyorum. Evet, yeterli. Geç abi.
Orange just taught Blue a valuable lesson in trust. For that, Orange receives 17 science collaboration points.
Aynı şey diyormuş.
Vay be.
İntikam falan ondan bahseder sandım ben.
Elinden de aldım kutuyu.
Seni gidi seni.
Abi.
While it may appear that
Lan ne yapıyorsun?
<laughs>
<laughs>
accomplishments using science collaboration points, the truth is every aspect of your performance will be reflected in the
Ah, ah,
Aa,
systems.
ah, take that ass.
aa.
Oh.
You just
Benim kalktığımı göremiyor musun sen abi?
Şey, yo, şöyle pat gözükmüyor bende.
1,000 points.
Yine hızlanıyoruz sonra. Manyak oyun ya.
Gerçekten manyak bir oyun.
Peabody ve ben Peabody'yim, sen de Atlas mısın?
Evet evet.
Peabody ne abi? P. Diddy gibi bir şey mi?
To reiterate, this is not a competition.
<laughs>
Still, if it were, blue would be winning.
Yok ettim.
It's not, though.
O elinden de aldım abi o.
Orange receives 5 science collaboration points.
Abi sen kazanıyormuşsun Çınar. Yapacak tek bir şeyim kaldı o zaman.
Hayır hayır yapma.
<laughs>
<laughs>
Nice.
Ha. Yo, birinin orada durması lazım. Sen mi durmak istersin, ben mi durayım?
Ben durayım ya geçen sefer. No!
<laughs> Tamam, ben duruyorum arkadaşlar.
<laughs>
<laughs>
Düştüm düştüm. Ayağım kaydı.
Şeye yürü, platforma yürüyorum.
Hayattayım. Oh! Oh! Ha, anladım tamam. Zeki adamlarız. Sonra atlıyorum değil mi böyle?
<laughs> Zeki adamlarız.
Klara bak abi. Yok yok. Oh oh. Oh.
Ne kadar yukarı çıkabiliyorsun?
Oh.
Ha, bu kadar mı?
Oh. Yok sadece tüpe girdiğimizde çömelip kalkma gözükmüyor bir nedenden. Uuu, Çınar bırakmadan çabuk. Oh. Teşekkür ederiz. Yes! Turuncu.
Şey yap. Gel buraya. Buraya, buraya bir tane portal at.
Aha.
Bir de oraya at, aynen, tamam. Hop, bir risk böyle güzel bir risk oyunu abi.
Bu çok kolay oldu. Şuraya zıplamanı istiyorum. <laughs>
<laughs>
Perhaps I should have specified. Teamwork is a concept in which two or more people work together, usually with a goal of not failing horribly.
Biz onu yapıyoruz sıklıkla.
Son level. Son level.
Eğer portalın devamını gelmesini istiyorsanız
Portalın devamı.
Warhammer oynayın.
Bu ne?
<laughs>
Warhammer oynayın.
Düşünün düşünün.
Biz Steam'de aktif görürüz seni.
<laughs>
Sometimes testing has to occur outside the confines of the lab.
Vay gerçekten laboratuvarın dışına mı çıkaracak?
This next test is so outside the box, I can't, I mean, won't even tell you what you were looking for. You will know it when you find it.
Bulmamızı istiyorsun pis kadın. Seks canavarı GLaDOS.
80 abi. Aynen oraya.
O taraftan gidilmiyor mu?
Yok, şuraya portal.
Bir bakayım dur.
Taklaya geldim abi. Gene taklaya geldim.
Disk. GLaDOS bunu mu istiyor? GLaDOS neredesin?
Onu
Gel aynı anda bir şey çevireceğiz.
niye disk istiyor ki? Ne var disklerin içinde?
3, 2, 1.
Oy. Disklerin içinde ne var Çınar?
Yapamadık mı?
Dur.
Disklerin içinde o da sürpriz olsun oğlum, oyun oynayınca artık.
Manyağız oğlum.
Aa, portal atmamız lazım ya, tamam gel. 3, 2, ha.
Oo.
Tamam o da olur.
Aha geldim. Disk burada. Disk benim olmalı.
Ver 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 ver.
<laughs> Benim, benim. Benim.
<laughs> Ver diskim ver.
<laughs> 30 yaşında adamlar.
Oo disk.
Nasıl geri çıkacağız? Ha, tuş varmış burada kapıyı açan biz.
Gel diski disko yönetici yapıyorum.
Let's go.
Congratulations. You managed to complete this absolutely meaningless test. Oh, I forgot.
Ha, yendim seni, taş kağıt makas.
If you go outside the testing courses, the only way I can retrieve you is to violently disassemble you, then carefully reassemble you. Luckily, you don't feel pain. At any rate, you don't have a way to communicate that you feel pain. I consider that a failing, by the way.
Ay be.
Bizi patlattı mı?
Anla, dinlemiyor muydun oğlum GLaDOS'u?
Evet dinliyordum da adam ve anında öldüreceğini sanmıyordum abi.
Anında.
Güç çalışması.
Abla geri gel.
Course too difficult?
Bayağı zordu aslında. Neredeyse geçemiyorduk be.
Tamam bir tam. Bir tamsa.
Bir tamamsa.
O zaman bugünlük bu kadar bizden arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve Warhammer'ı oynamayı unutmayın.
Oh. Unutmayın. Devamını istiyorsanız Warhammer oynayın arkadaşlar. Mikrofonuma doğru konuşabilirsin.
Mikrofonuma doğru.
Uzun uzun mikrofonuma doğru.
Oo, gerçekten de çok uzun bir mikrofonum var.
Oh. Oh.
Tamam bu kadar yeter, bu kadar yeter. <laughs>